Merhaba arkadaşlar, İkizler Burcu'nun falına bakacağız. İkizler Burcu'ndaki gelişmelere bakalım. Evet, İkizler Burcu böyle parça parça gelen bir takım haberler var. Yani beklediği haberler aslında bunlar. Ama ne kadar iyi, hani ne kadar hoşuna gidecek ya da değerlendirebilecek o ruhsal durumu mevcut mu onu bilemiyorum. Çünkü kafası oldukça karışık görünüyor. Parçalara bölünmüş aklı oldukça böyle karışık karışık duruyor. İkizler Burcu şu sıralar hareketli bir dönemde aslında karşısında bir kişi var, maske takmış gibi. Yani iyi görünen ama gerçekten iyi niyeti sahip olmayan birisi var sanki karşısında. Bunun farkında. Farkında olması güzel. Özellikle belli etmiyor sanki, işimi halledene kadar diyecek İkizler Burcu. Akrep Burcu var, Yengeç Burcu var etrafında destek olmak isteyen, etrafında ona ruhsal açıdan, manevi anlamda destek olan bir takım kişiler var. Sanki bir köprü var, geçmesi gereken, aşması gereken ama o köprüyü mutlaka geçmesi gerekiyor. Çetrefilli bir köprü. Gerçekten emek vermesi gereken bir yolculuk olacak. Bu yolculuk manevi bir yolculuk olabilir. Yani halletmesi gereken bir iş var, atlatması gereken bir dönem var. Bunu sakin bir şekilde atlatmak istiyor ama kendisi de bildiği gibi o süreç birazcık zor bir süreç. Çünkü karşısındaki kişiyle iletişim kurması zor bir kişi var. Anlaşması zor, inatçı bir kişi var. Kendisini de huyunu ortaya koyarsak, İkizler Burcu'nun da karakterini ortaya koyarsak işin içinden çıkılmaz bir hale geliyor gibi görünse de siz sakinliğinizi koruyup mantığınızı ön plana koyarak gayet de rahat atlatabileceğiniz bir o durum gibi görünüyor. O yüzden duygularınızı bir kenara koyup ferah ve refaha kavuşmak için bu süreci sakin bir şekilde atlatmanız gerekiyor. İstediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Güzel de sonuçlanabilir. Ama sonunda gerçekten bir tepeye çıkıyorsunuz. Yani rahatlayacaksınız. Üstünüzdeki yükü atacaksınız. Çünkü sizin için bu bir duygusal bir savaş gibi aslında. Mantığınızı ortaya koyamayacağınız duygusal bir savaş gibi. Nihayet geçti diyeceksiniz. Bir rahat nefes alacaksınız. Daha sonrasında işinizle alakalı dikkatinizi toparlayıp yoğunluğunuzu oraya vermeye çalışacaksınız. Ama orası da küçük bir savaş alanı gibi sizin için. Yani çünkü bazı şeyleri yeniden yapmaya çalışıyorsunuz. Yeniden bir takım başlangıçlarınız olacak. Yeni bir çevre edinme durumunuz da olabilir. Çünkü farklı kişilerle farklı bir çalışma ortamı olabilir. Yeni bir düzen kuracaksınız. Alacağınız güzel haberlerle de buna başlayacaksınız ama O verdiğiniz savaş ve enerjiyi toparlamanız biraz zaman alacak. O yüzden yorgunsunuz. Kendinize biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Özellikle sanki şu dönemde biraz dinlenmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten kariyerle alakalı yapmanız gereken, aklınızda hedeflediğiniz çok güzel şeyler var. Çok da güzel olacak. Ama duygusal açıdan birazcık kendinizi toparlamanız ve yenilemeniz gerekiyor ki yeniden başlayabilirsiniz bazı şeylere. Kalbiniz çok güzel görünüyor aslında. Şöyle bir kalp var. Halihazırda sanki çarpmaya hazır. Yeni bir ilişki olabilir ya da özel hayatınızla ilgili ilerleyecek bir güzel bir gelişme sizi heyecanlandıracak sanki. Bu da sizi heyecanlandırıp belki enerji toplamanıza neden olabilir. O yüzden her bitiş kötü değildir. Yeni başlangıçlara vesiledir. Umarım iş hayatında ya da özel hayatınızda eğer yeni başlangıçlarınız olacaksa, buna bir hazırlığınız varsa çok da enseyi karartmamak gerekiyor. Evet, içiniz, ruh haliniz belli bir düzenin bozulmasından dolayı birazcık karamsarlık yaşıyor olabilir. Bu karamsarlık genelde böyle yalnız kaldığınızda sanki bütün her şey film şeridi gibi gözünüzün önünden geçecek ama hallolmayacak şeyler değil. Halledeceksiniz çünkü güçlü bir yapıya sahipsiniz. Çünkü isteğiniz var. Çünkü kariyerle ilgili yapmak istediğiniz şeyler var. Özel hayatla ilgili henüz böyle heyecanınız hala devam ediyor. Yani yeni şeyler de yaşayabilirsiniz ya da bazı bozulmuş şeyleri onarma yoluna gidebilirsiniz. Düzelecek yani. Her iki tarafta da bir düzelme var. Eskiyi arkamızda bırakabilirsek çok güzel şeyler sizi bekliyor. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey çok güzel olacak diyoruz. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.